Demek anneni kandıracaktın ha? Kim için? Dila denen o şırpıntının kocası için.
Ne bu halin anne? Ne bağırıyorsun?
Sen benim niye bağırdığımı çok iyi biliyorsun. Önce anneni evden attın. Şimdi de şirketimizi o cenaze suratlı herife satıyorsun, öyle mi?
Yasemin.
Buyurun Fatma Hanım.
Bir hoş geldin yok mu?
Hoş geldiniz. Azer Bey'e baktıysanız evde değil.
Dila'ya baktım ben, evde mi?
Hemen gidip çağırayım.
Dila. Sabah seni aradım, cevap vermedin. Dün de konuşamadık. Sen iyi misin?
Değilim. Nasıl iyi olayım? Nasıl saklarsın benden böyle bir şeyi? Nasıl söylemezsin? Artık herkesten her şeyi bekliyorum ama bunu senden hiç beklemezdim.
Daha geldiği ilk gün karşı çıktım ben abime. Dila çok kızacak, çok üzülecek dedim ama beni dinlemedi. Sonra söz verdirdi sana söylememem için. E biliyor senin nasıl tepki vereceğini. Ama geçici bir süre içinmiş. Belli ki bir durum var.
Konu benim nasıl tepki vereceğim değil. Konu abinin o kadınla aynı evde yaşıyor olması. Ya bence biz bunu hakikaten konuşmayalım. Yanlış bir şey söyleyip seni kırmak istemiyorum hem de bu haldeyken. Tamam mı?
Ama Dila bak ben...
Fatma, sen benim en yakınımdın, dostumdun, sırdaşımdın. Neyse.
Hanım anmat hazır.
Sağ ol canım.
Yasemin.
Buyurun Fatma Hanım.
Sen kırgın mısın bana?
Estağfurullah, ne haddime. Ama ben yapmamıştım.
Anne seni kim evden kovdu Allah aşkına? Ha? Kendi isteğine gitmedin mi anne? Ben artık size annelik etmeyeceğim, gidip kendi başıma yaşayacağım demedin mi? Seni kim kovabilir evden ya? Nasıl konuşuyorsun? O nasıl laf?
Öyle şeyler yaptın ki. Kovmaktan beter ettin beni. Bile kolumdan tutup fırlatmana gerek yoktu. Al işte şimdi de bu. Ne münasebet! Dila denen o kadının kocasına bizim hisselerimizi hibe ediyorsun ya. Ne demek bu? Bana niye yalan söylüyorsun? Niye aldatıyorsun beni?
İşte bu yüzden anne. Çünkü sen laf dinlemiyorsun. Kimseyi dinlemiyorsun. Benim lafım dinlensin. İstiyorsun ama başkasını dinlemiyorsun anne. Bu yüzden söylemedim işte. Doğru düzgün sorsaydın söylerdim.
Öyle mi? Pekala. Doğru dürüst soruyorum. Oğlum sen delirdin mi? Ha? Delirdin mi sen?
Delirmedim anne. Ben delirmedim. Şirketin yüzde on beş hissesini o veriyorum. O Dila'dan boşanıyor anne bu yüzden.
Ne?
Evet.
Ne dedin?
Ya o herifi öldüreceğim anne ya da böyle parayla satın alacağım. Öldüreyim mi onu mu istiyorsun?
Şimdi beni iyi dinle Rıza Selamoğlu. Babam, babanla evlenmeme karar verdiğinde. Karar verdi diyorum çünkü kimse benim fikrimi sormadı. Anladın mı? Bey kızı beyle evlenir dedi. Evlendik. Sizler oldunuz. Ama gel gör ki babanın yüzünü görmek nerede? Deliler gibi çalışan bir adamdı. Sabahtan gece yarılarına kadar, gece yarılarından sabahlara kadar çalışırdı. Çünkü ona bırakılmış bu hükümranlığı sürdürmek zorundaydı. Sustum, ses çıkarmadım. Eşimdir, erimdir dedim. Saygıda, hürmette kusur etmedim. Böylece hayatım bitti. Şimdi benim hayatımdan, sizin çocukluğunuzdan çalınan, babanın alın teriyle kazandığı bu servetten tek delikli kuruş vermem kimseye. O boşanacak, sen evleneceksin ha. Asla! Benim cesedimi çiğnemen lazım.
Evlenmeyeceğim anne. Dila ile evlenmeyeceğim. Yok öyle bir şey.
Hah, çok duyduk bunları.
Sen demez miydin bizim boynumuz bükülmez diye? Ha? Dila'ya boynun bükük mü kalsın anne?
Niçin evlendi o adamla Dila?
Bana ne ya? Neden evlendiyse evlendi.
Beni hapisten çıkarmak için evlendi anne. Fedakarlık yaptı. Ömür boyu ben bu fedakarlığın altında ezilemem anne. Beni sen yetiştirdin. Borcumu ödeyeceğim. Neyse bedeli vereceğim anne. Kurtaracağım o itten onu. Yahu adamı odasına bile almadı ya.
Sen de buna inandın mı?
Ya inandım tabii. Adam niye para karşılığı boşansın?
Çünkü o da Dila kadar, en az Dila kadar kansızın teki de ondan. Gör bak, parayı alacaklar, tekrar beraber yaşayacaklar. Sen de verdiğinde kalacaksın. Aha yazıyorum buraya.
Anne saçmalama, öyle bir şey olmayacak. Ben kararımı verdim. Vereceğim o parayı. Kurtulacağım bu işten.
Pekala. Yalnız bir şartım var.
Ne?
O şırfıntıyı yüreğinden de, evinden de içeri sokmayacaksın. Duydun mu? Ancak böylelikle o pislik herifin babanın servetindeki hissesinin üzerine konmasına izin veririm. Ama en önemlisi, eğer Dila'la evlenirsen, eğer Dila'la beraber olursan, Allah şahidimdir Rıza, yemin ediyorum ikinizi de öldürürüm.
Beni öldüreceksin öyle mi?
Seni kaybettikten sonra kaybedecek hiçbir şeyim yok çocuğum. Öldürürüm. Bilirsin yaparım.
İyi öldür. Anlaştık.
Rıza Bey.
Sen ne akla hizmet benim işlerime karışıyorsun? Ha?
Anneniz kendisi arayıp öğrenmek istedi. Ben size yardımcı olmak için, sizin iyiliğinizi düşündüğüm için.
Benim iyiliğim. Ben kendi iyiliğimi düşünemiyor muyum? Seni şirketin bütün işlerinden azlediyorum. Tamam. Maaşın yatacak. Babamın hatırı var. Babamın hatırına. İspiyon kötü bir şey avukat bey. Hep söylerlerdi muhasebeciyle avukat adamı ipe de götürür ipten de alır diye. Bir şey mi söyleyeceksin?
Alo Salih.
Buyurun Rıza Bey.
Bizim avukat var ya, Dündar. Onu işten çıkardım. Yeni bir avukat bul. Ağzı sıkı, düzgün, işini iyi bilen. Tamam mı? Şirketimizin işlerini teslim edebileceğimiz güvenilir birini bul.
Tamam efendim. Siz merak etmeyin, hallolmuş bilin. Şirkete uğrayacak mısınız bugün?
Yok hayır, uğramayacağım. Hadi eyvallah. Dila. Dila. Canım.
Rıza.
İyi misin bir tanem?
İyiyim, merak etme, bir şeyim yok.
Bir sızın var mı?
Biraz.
Yardım çağırayım.
Gerek yok, iyiyim.
Çok kötü yağmur geliyor Dila. Kalkabilecek misin?
Kalkarım. Aa!
Aa, kalkarım. Tamam iyi.
Nasıl düştü lan? Gel, gel. Şu ileride bir yer var, sığınalım oraya.
Rıza.
Gel, gel.
Aa.
Dur, dur, dur. İyi, pek bir şey yok abi. Çok ıslandın mı?
Senin kadar.
Üşüyor musun?
Hayır.
Hayır. Üşümüyorsun. İnatsın, inat. İnat. Daha iyi mi?
Önemli bir şey yok. Ufak bir burkulma.
Nasıl düştün sen böyle?
Yıldırımdan ürktü. Aniden durunca ben de hakimiyetimi kaybettim. Ateş o kadar iyi geldi ki.
Allah çok şükür ne güzel yağıyor ya. Bu sene hiç yağmadı. Mahvolmuştuk.
Ben de hiç bu kadarına denk gelmemiştim.
Ben de sana denk gelmemiştim uzun zamandır buralarda.
Bu kadar olaydan sonra at binmeye vakit kalmıyor tabii.
Hatırlıyor musun? Eskiden buralarda beraber at binerdik. Saatlerce yürürdük. Sohbetler ederdik.
Sen de dediğin gibi eskidendi. Şimdi bakınca aradan yüz yıl geçmiş gibi hissediyorum.
Nasıl bu hale geldik? Her gün bir kavga, her gün bir olay. Güzelim aşkımızı yaşayamadık gitti. Korktun mu?
Hayır, korkmadım.
Sarılayım mı?
Yağmur dindi sanırım. Geç de oldu. Ben artık gideyim.
Karanlık oldu, beraber gidelim istersen.
Merak etme, baş ederim. Ne de olsa sen beni defalarca bu karanlığa bıraktın.
Benim için yaptıklarının karşılığını alacaksın, merak etme. Borcumu ödeyeceğim sana.
Hala bir karşılık beklediğimi mi düşünüyorsun?
Ben hala gözlerine baktığım zaman Dila, bütün dünyayı unutuyorum. Hiç aklımdan çıkmıyorsun. İçim cayır cayır yanıyor. Sana ne kadar kızsam da, bağırsam da bir süre sonra geçiyor. Bir bakmışım seni deliler gibi özlüyorum. Seni hala çok seviyorum Dila. Çok.
Sen beni öldürüyorsun Rıza. Her gün.
Ne kadar nefret etsem, öfkelensem, kızsam da onun yanında olduğum zamanı bu dünyadaki hiçbir şeye değişmem.
Dilacığım artık böyle çocukça şeyler yapmayın ya. Arzu'nun Rıza için hiçbir şey ifade etmediğini sen benden daha iyi biliyorsun. Yapmayın artık böyle şeyler. Bir daha onun için sorun yaşamayın.
Evet biliyorum. Zaten konu Arzu değil. Rıza ondan nefret ediyor, farkındayım. Ben bu kadar olup bitenden sonra Rıza'nın beni gerçekten sevip sevmediğine emin değilim artık.
Nasıl emin değilsin? Ya adam her seferinde seni sevdiğini söylüyor. Daha ne yapsın yani?
Evet ama artık söz bitti. Rıza'nın bir şey yapması lazım. Bana sevgisini gösterecek bir şey. Bak ben gittim aşağılık herifin tekiyle evlendim. Sonra çiftliğin yarısını verdim. O hala kızının annesiyle aynı çatı altında. Hiç istifini bozmadan yaşayabiliyor. Anlayacağın beni sevdiğini söylemiş, söylememiş. Benim artık umurumda bile değil. Maalesef böyle.
Azer! Azer!
Koş hanım hanı koş, gene ne oldu?
Ağam Rıza Bey geldi de. Hanımım Rıza Bey geldi.
Gördüm canım.
Hoş gelmişsin Rıza Bey. Hayrola ya? Buraya kadar geldiğine göre mühim bir meselem var.
Azer, sana daha önce de söyledim. Kardeşimin etrafında dolanmanı istemiyorum. Sokakta görsen yüzünü çevirip gideceksin. Anlıyor musun?
Benim Fatma'nın etrafında dolandığım yok. Tasalanma ha.
İyi, ben söylemiş olayım. Efendim?
Rıza Bey merhaba. Avukat Bey burada. Sizi bekliyor. Geliyor musunuz?
Tamam, söyle beklesin geliyorum. Ya beklesin geliyorum.
Bu sözümü unutma Azer.
Ne oluyor?
Bir şey yok, önemli değil. Sen nasılsın?
İyiyim ben. Böyle birden çıkıp gidince sormayacaksın sandım.
Ne bileyim, ben de pek konuşasın yok galiba. Dün çok önemli şeyler söyledim sana ama beni öldürüyorsun dedin, çıktın gittin. Şu anda da pek bir şey değişmemiş. Görüşürüz.
Görüşürüz.